Tekrardan selamlar. Öncesinde size biraz hazırlık yapıp video çekeyim dedim ama vakit olmadı. Birkaç tane video planım var. Onların hiçbirini hazırlayamadım. Önümüzdeki hafta için hazırlıkları yapacağım. Bir dönem izinliyim çünkü. İzinli dönemimde yapacağım. Ama bu dönemde size videonun başında gördüğünüz bu kanalda bundan sonrasında da göreceğiniz benim test tüfeği olarak kullandığım tüfekleri göreceksiniz. Bunlar benim şahsi tüfeklerim. Birkaç farklı model daha göreceksiniz. Yakın arkadaşlarımın kullandığı tüfekler vesaire. Ama burada en azından bu kanalda göreceğiniz tüfekler bunlar. Bunlarla ilgili merak ettiğiniz, test etmemi istediğiniz ne varsa yazabilirsiniz. Birkaç soru geliyor çünkü arada bir. Yani tüfeklerle ilgili. Bunların hepsi bir test tüfeği benim gözümde. Şahsıma ait tüfeklerin tamamını test için kullanıyorum. Kendi ürettiğim fişekler için kullanıyorum. Yeri gelir çok hafif bir fişek yaparım, test için yaparım veya çok ağır bir fişek yaparım. Tüfekte çalışmama gibi bir durumu olur. Gayet normaldir. Bunlar benim test tüfeklerim. Bunlar üzerinden geliştirdikten sonra diğer tüm tüfeklerin kullanabileceği hale getiriyoruz sonuçta. Hani öncelikle başlayalım. Derya MK12 101S versiyonu. Ama benim bunun üzerinde yaptığım değişiklikleri var. Ultimate modeline ait bir süspansiyonlu dipçik, işte IPSC tetiktir, kırmızı parçalardır vesaire. Şöyle bed lever'ı mekanizma düşürmek için. Normalde şu yandan vurarak yaptığımız hareketi buradan tetiğin yanından düşürüyoruz. Örnek gösterebilirim. Şarjörümüz boş. Aynı zamanda sizlere bunun atışını da göstereceğim. Şuradan gördüğünüz şu noktadan düşürüyoruz. Bed lever'ın özelliği bu. Ben bunu kullanmayı seviyorum. Daha hızlı, tetikten parmağımı çıkarmadan kullanmama yarıyor. Sevdiğim bir tüfeğim bu. Üstünde Vector Scrapper Gen 2 Red Dot'ımız var. Harekete duyarlı bir Red Dot. Durduğu zaman kapanıyor, hareket ettiği zaman açılıyor. Şimdi size bununla bir iki tane atış yapalım. Ardından diğer tüfeğe geçelim. Hepsinde bir atış yapacağım sizler için. Burada attığım bütün tüfekler şahsımın ürettiği fişeklerle atılacak. 3 tane koydum. 3'ü de MF. Karışık getirdim buraya. Sadece atışını yapabilmek amacım. Güvenli bir doğrultu, boş bir alan orası. Seriye atacağım. Üçünü de. Videoda anlattığım örnek bu. Bunların hepsi test fişekleri ve tüfekleri.
Ardından diğer tüfeğe geçelim. Bunu emniyete alalım. Tüfek boş. Tüfek boş. Emniyette. Derya XD 411C modeli. Mevcutta avda kullandığım model. Aktif olarak süspansiyonlu dipçiyi kullanmadığım tek model bu. Bunda kendi modifiyemiz, yani sabit dipçik yerine tabanca kabze ve teleskopik dipçik kullandık. Şöyle bir el tutamağı kullandık. Bu benim aktif olarak kullandığım tüfeğim. Avda kullandığım tüfeğim. Kendisini taşımayı, kullanmayı seviyorum. Bakım temizlik yapmıyorum. Bu gördüğünüz tüfeklerin hiçbirine bakım temizlik yapmıyorum. Bunlar benim test tüfeklerim. Hiçbiriyle de bir sorun yaşamadan ilerliyorum. Arada bir tutukluk yapabilir, çalışmayabilir. Az önce mesela şarjörden çok kısa olduğu için mesela şu fişek şarjörden çıktı. Ki buraya getirdiklerim de hepsi kusurlu fişekler. Artık fişekleri atmıyorum. Ürettiğim fişekleri kıymetli bir şekilde saklıyorum. Çünkü barut çok pahalı. Üretmek çok zor. Şimdi bu XD ile de bir atalım. Hatta namluya vermeyelim. Hepsini fişek yatağından besleyelim. Bir tane Lyman var. MF var. Bu da MF. Ne açtık? Bunu da yine seri atacağım. Gelelim üçüncü tüfeğimize. Benim asıl test tüfeğim, yaptığım absürt fişekleri denediğim tüfeğim bu. Derya, yine pompalı. Karina 101S modeli. Yine bunda da sabit dipçiyi değiştirip teleskopik dipçiye geçtik. Tabanca kabzeye geçtik. Yine bunda da Ultimate modelinin süspansiyonlu dipçik arkalığı var. Yine el kundağını görüyorsunuz. Kısa modele geçirdim. Ya bu benim üzerinde çalıştığım, bütün testlerimi yaptığım, bütün özel fişekleri attığım tüfeğim. Yine bunun şöyle bir namlusu var. Normalde 47 santim slug namludur. Şu gördüğünüz 51 santim namlu. Ama şoklu versiyonu ve şöyle de bir uzatması var. Uzatıp önüne mobil şok takıp, yani kendisine de mobil şok takabiliyoruz ama uzatmayla beraber hani kuş avlarında, belirli testlerde, saçma testlerinde kullanabilmek amacıyla şöyle bir namlusu var. Sonuçta namlusu kolay sökülüp takılabilen bir versiyon. Yine seri numarası vesaire üstünde. Orijinal namlu kendisi. Hemen şuradan size mesela şu gördüğünüz şey bir seramik slug. Bundan bir tane. Buradaki her şeyi mesela en sona o kalsın. En sona o atılsın. Buradaki her fişeği sizlerle beraber atacağız.
Bir saniye. Takoz olduğunu unuttum ben bunu. Av sahasına götürdüğüm için ben bunu. MF, MF, 2 adet MF. İlk attığımız seramik olacak. Ses var ama tepme hiç yok seramikte. Tek elle bile atılabilir bir model benim için. Devam edebilir, fark etmez. Kesip biçiyorum. Kız şu telefonun sesini. <coughs> Buraları kesmem ya. Çok elim ya. Sonuncusunu da atalım. Sesi yeni kesildi. Öyle güzel taştan sekip gidiyor. Daha doğru. Tüfeğimizi emniyete alalım. Gelelim dördüncü tüfeğimize. Safir T14 ilk versiyonlarından. Bu tüfek de kendisinden, yani sonuçta ikinci el fiyatı çok düşük. Üstünde modifiyeler var ama kendisinden daha pahalı şeyler var. Şurada gördüğünüz Mimtek tetik. Çift taraflı kurma kolu Mimtek'in yine. Bu Mimtek tetiğin özelliği, ben birkaç video yayınlayacağım. Önceden çektiğim, yani 2 yıl önce çektiğim stok videoları var çünkü bunun. Çok hafif bir tetiği var. Sizlere göstereyim yine. Şuradan arkadan basıyorum. Ya tırnağınızın ucuyla şöyle hafif dokunduğunuzda patlayan çok hafif bir tetiği var ve bir reset mesafesi yok. Yani pat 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 atabiliyorsunuz. Yanımda fazla fişeği de yok. Şu eski tip metal şarjörü. Safir T14'ten böyle. Yanımda 4 tane fişeği vardı bunun maalesef. Ama size MK12 ile yine biraz atış yapalım. MK12 ile şarjöre şey koyalım. Seramik koyalım. Fazla attığım bir tür değil. Şarjörün en altına seramik koydum. MF koydum üstüne. Bir adet Lyman koydum. Lyman ve MF 32 gram. Bu da 7'li şarjör kapasite arttırıcı ile beraber.
Buraya bu fişekleri getirdim. Kusurlu gördüğüm fişekleri bugün burada atıp bitireyim diye. Yine MF şöyle yamuk olduğunu kameradan nasıl gösterebilirim? Makinede fazla baskı yaptığım için şöyle yamuk. Yani kusur vermesi gayet normaldir. Fazla yakınlaştırmış olabilirim. Boynunun yamuk olduğunu, ucunun yamuk olduğunu görebiliyorsunuz. Bu biraz daha idare eder. Şu namluya verelim ilkini. O dediğim özellik bu. Düşürdüm. Bed lever bu işe yarıyor. Omzumdaki hareketini teleskopik dipçiğin görüyorsunuz. Şöyle. Silah emniyetli. Emniyetli. Şöyle görüyorsunuz. Seramik fişek dahil attı. Arızalı yamuk fişeği de attı. Atmaya da bilirdi. Çünkü bunlar kusursuz fişekler için üretilmiş tüfekler. Bunlar da benim test fişeklerim. Bazen kusurlu üretimler yapabiliyoruz. Sonuçta elimizle ürettiğimiz bir şey. Bazen döküm hatası olabiliyor. Fark etmeden kapatmış, basmış olabiliyoruz. Bu gayet normal bir durum. Onları da böyle ayırıyorum. Bu tür testlerde kullanabilmek adına. Sizlerden herhangi bir talep gelirse şu şekilde test et, şöyle bir şey atmayı dene veyahut sizin kendi fikirlerinizden olursa bana yazabilirsiniz. Şimdiden izlediğiniz için teşekkürler.